yirmi iki yıllık hükümet bütün bu özelleştirmelerle, bütün kapatılan firmalarla kasasına kaç para sokmuş? altmış iki milyar dolar. altmış iki milyar doları bugün yirmi iki yıldan beri her vatandaşımızın seksen milyon vatandaşın cebine aydan aya verseydik, çarpıp bölüyorsun ayda üç dolar çıkıyor. Türkiye'nin yüz yıllık birikimini ayda üç dolara satmışlar. Böyle bir şey olabilir mi? Hiçbir firmayı da bir liradan yukarı satmamış, örnek veriyorum. Fabrika en az on lira ederken bir liraya vermiş. Hiçbirini de değerinde vermemiş. Daha dün bir haberde okuyorum. Soma'daki termik santral beş yüz elli milyon dolara özelleştirildikten sonra teşvikler, yardımlar, denkleştirmeler adı altında özelleştirmeye alan firmanın cebine beş yüz elli milyon doları geri veriyorlar. Bedavaya ülkenin enerji santralini peşkeş çekiyorlar. E şimdi biz buna isyan etmeyelim de neye isyan edelim ya? Böyle bir şey olabilir mi?